Herkese selam arkadaşlar, ne haber? Ha? Bugün arkadaşlar şu oyun var ya, bu oyunda yarışacağız ve birinci olmaya çalışacağız. Şu anda birinci yok. Bakın gördüğünüz gibi. Ama biz buraya adımızı altın harflerle yazdıracağız arkadaşlar. Evet şimdi bakalım gidelim. Birinci olana kadar yarışacağız. Evet bakalım üç, iki, bir başla. Ay arkadaşlar çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Bir dakika bir dakika bir dakika geçtim. Geçtim arkadaşlar. Bu oyunda amacımız böyle çok şey toplamak, puanlı. Çok puanlı şeyleri toplamak. Bakın mesela gördünüz mü? Mesela on puan. Gö ya. Ya bakalım on beş puan yok ama ben on beş puanı gör. Ha oradaymış. Tamam. Birazcık acele etmemiz gerekiyor. Çünkü süremiz birazcık sınırlı. Kaç saniyemiz var? otuz. otuz saniyemiz var arkadaşlar. Evet demin on beş, on beş puan vardı buralarda. Ne oldu onlara ya? Aa götürmüşler. Ha bak şu on beş puan mesela. Ha yüksek yüksek çıkalım. Kaç puan yaptık ya? Ay bir dakika, heyecandan puanını da göremiyorum. Şurada beş puan var, onu da alalım bari. Evet. Ay şurada on beş puan var. Dur arkadaşlar bir dakika. Alacağım, onu da aldım. Şurada on puan var. E tamam. Ben ne aldım şimdi? iki yüz kırk şey altın kazandım. Ne oldu şimdi? Ha? Birinci mi oldum ben? Ha? Tablo nerede? Arkadaşlar? Arkadaşlar? E nerede? Allah Allah. Tablo nerede? Demin buradaydı. Arkadaşlar birinci mi olduk olmadık mı? Dur bir dakika bakalım. Arkadaşlar niye bizi buraya atıyor ya? Dur bakayım birinci mi olduk? Ay orada benim adım mı yazıyor? Ay benim adım yazıyor. Ne? Dur ters oldu bir dakika. Göremedik. Benim adım yazıyordu. Yeho! Ben birinci oldum da benden başka yarışan yok ki ama. Oo, böyle olmaz ki, böyle tabii birinci olurum. Dur ben kendimi çevrimiçi yapayım arkadaşlar. Böyle olmadı ya. Olur mu öyle? Tek başıma yarışıyorum zaten. Tabii birinci olacağım ya. Oo, kandırmaya gerek yok arkadaşlar. Hayret bir şey ya. Çocuk avutuyor gibi oraya benim ismimi yazmışlar. Tek başıma yarıştım zaten. Tabii birinci olacağım ya. Durun arkadaşlar bir dakika. Ben arkadaşlarımızı bekliyorum. Ha, yüz on üç puan yapmışım. Ha, yüz on üç puan yaptım ben. Evet şimdi arkadaşlarımızı bekliyoruz. Hey buradayım buradayım. Gelin gelin. Şş, Hah geldi. Teşekkürler, gel. Gel burada bekliyoruz, dur. Başka arkadaşımız da gelsin. Bekliyoruz. E buradayım ben de. Gel. Gel ben de. Heh. Arkadaşlar durun bir dakika. Çoğalmamız gerekiyor. Arkadaşlar buradayım. Şşt. Orada benim bu evimin önünde beklemeyin. Hey. Bakın. Buradayım buradayım. Alo. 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 Buradayım. Herkes telefonla oynuyor ya. Gelin arkadaşlar. Alo. Alo. Gelin hadi. Heh, tamam. Arkadaşlar biz şimdi yarışmaya gidiyoruz. Bakalım ben bunca kişi arasından birinci olabilecek miyim? Arkadaşlar demin biraz önce resmen koskoca P K X D oyunundan yaka paça atıldık. Atıldık ya. Attılar bizi. Ay inanamıyorum. Ben zar zor topladım o takipçilerimi ya. Alo alo dedim böyle, hey o dedim. Olacak şey mi? Video çekiyorum ben burada. Birazcık saygı ya. Admin, Jerry, Nimde oğlum. Biraz akıllı olun ya. Şu oyunu düzgün yapın. Olmuyor böyle. Neyse arkadaşlar ağlamayın, tamam. Tamam ağlamayın. Ağlamayın, bir daha gideriz. Hadi gelin. Tamam biz üç kişi yarışacağız. Tamam yeter artık ya. Oo bekle bekle, burada ağaç oldum. Kimse gelmiyor. Gelin arkadaşlar. Hadi gelin bakalım. Geliyor musunuz? Gelsene. Hala fotoğraf çekiniyor. Neyse arkadaşlar. Ben gidiyorum yarışmaya. Ha bak yolda birilerine rastlıyorum. Hey Foxy hadi gel. Gelin gelin arkadaşlar, fotoğraf çekmeyin. Alo. Alo fotoğraf çekmeyin, gelin. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi yarışacağız. Ha bak birinci egemen olmuş. Ha ben onu geçerim ki. Evet arkadaşlar şimdi işte asıl şimdi birinci olabilecek miyim? Hadi bakalım yarışıyoruz. Herkes gelseydi iyiydi. Bir iki üç başla. Ben başladım. Ben bilmem, gelseydiniz bana ne? Bana. <laughs> Aa, ben yarışacağım. Ben kazanacağım da. Yüksek puanlar nerede ya? Bir dakika arkadaşlar. Bunu da kazanacağım. Hah, onluğun da içinden geçtim. Durun arkadaşlar, çarpmayın öyle. Çarpmayın bana. Hah, uçağınızı düzgün sürün ya. Böyle olmaz. Durun arkadaşlar. Ben şimdi ha şurada şurada var. Tamam on puan var burada. on puan da aldım. Oo, bak bak çarpı katladı. Katladı puanımı, gördün mü? Hep on puan aldığım için oluyor bunlar. Allah yanlış yere gittim. Ay dur bir dakika. O benim hakkım. Ya aldı puanımı ya. Neyse arkadaşlar ben burada alırım. Ben alacağım onu. Ha, tamam aldım. Aldım arkadaşlar, puanıma göz dikmeyin ya. Ya nasıl bir şey bu böyle? Önden arkamdan geçiyor. Şu beş puan da alsa aldı aldım. Hah tamam. E, demin iki yüz elmas vermişti. iki yüz şey altın. Evet kaçıncı olduk, kaçıncı olduk bakalım. Vay gördün mü? Birinci ben oldum. Birinci ben oldum. Ben birinciyim. Ha, şimdi bir de inanmayanlar olur. Ha, bu kıza torpil geçmiş derler. Hadi gelin bir daha yarışalım. Ha, öyle bir şey diyemeyeceksiniz. Torpil morpil geçmiyor kimse ya. Kim çıkarıyor bunları? Arkadaşlar yarış torpil geçmeyin. O kadar da yapmayın tabii. Ben yol verirseniz daha iyi olur bana. Evet arkadaşlar şimdi durun, on beş puan benim. on beş puan benim. Benim on beş puan. Ha, tamam aldım. Aldım arkadaşlar, tamam üzülmeyin. Ben aldım ha on beş puanı. <laughs> Arkadaşlar merak etmeyin, durun bir dakika. Bir dakika, burada on puan var, on puan da alıyorum. Arkadaşlar almayın ya, ben geliyorum. Aa, olmaz ki böyle. Neyse arkadaşlar, küçük küçük puanlarla uğraşacağımıza böyle yaparız diye düşünmüştüm ama ya küçük puan da alacağım ben ya. Böyle olmaz. Alamıyorum arkadaşlar. Önümde arkamda dolaştığınız için olur mu bilir mi acaba? Hayret bir şey ya. Neyse aldım, ben bunu da aldım. Tamam. Arkadaşlar bir dakika bir dakika, böyle çarpıyorlar beni. Arkadaşlar yere düşürmeye çalışıyorlar beni. Hile ya. Düştüm işte. Mutlu musun? Sürpriz kutu da verdi. <laughs> Gördünüz mü? Çok seviyorlar beni ya. Sürpriz kutulara boğuyorlar beni. Al diyorlar. Allah aşkına al, ölümü gör al diyorlar. Ha bakayım kaçıncı olduk biz şimdi? Bakayım. Hah, herhalde birinci olduk. Yaşasın. Gördünüz mü? Bak torpil geçmediklerini ka- kanıtı. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu ne? Hep sizin yüzünüzden ama. Çarptınız bana. Uçakla çarptınız. Oo, böyle olmaz ki arkadaşlar ya. Benden birinci olmuştum. Ben onu sayarım yani. Ha bir de arkadaş olalım diyorsunuz ama ayıp ya. Ayıp sizin yaptığınız. Uçakla geliyorsunuz önümden arkamdan çarpmaya çalışıyorsunuz bana ya. Dikkatim dağıldı benim. Ben kendimi burada birinci sayarım. Yuhu, yaşasın, ben birinci oldum. Yaşasın. Olmadım işte ya. Kimi kandırıyorum arkadaşlar? Neyse. Hepsi yüzünüzden oldu ama. Ben birinci olmuştum. <laughs> Hoşçakalın. <laughs> Küstüm ya.